Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün yeni bir bilgi ile göstereceğim. Lavabo açacağım. Şimdi sizlerin de hep uğraştığı ocaklarımız. Ocaklarımız gerçekten bakalım şimdi yağsız gibi duruyor ama değil. İkisi de çok yağlılar. Şimdi bu ocakları arada bir biliyorsunuz ya kazıyoruz bıçaklarla ya da böyle gördüğünüz gibi. Bakalım bir deneyelim. Ben bunu araştırdım, baktım ve kendim de denemeye karar verdim. Şimdi bakalım durum ne olacak? Bu lavabo açıcı acaba ne kadar işimize yarayacak göreceğiz. İnşallah kendimize. Pencereyi açtık ve biraz sıcak su dökeceğiz. Buharlaşma tabii ki bunun üstünde kaldı. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi şu an ocaklarımızın ne kadar yağlı olduğunu size göstereceğim. Şu an görüyorsunuz çok hafif bir ucundan denedim. Yukarıda kaldı. Açık olması gerekiyor. Aslında düz bir yerde olması gerekiyor. Size yakından göstereceğim ne kadar yağlı olduğunu. Ocaklarım gerçekten çok yağlı görüyorsunuz. Bazen kazıyorum onları. Şöyle işte gördüğünüz gibi. Şimdi öbür ocağımı da sizlere göstereceğim. Şu yağ bazen kazınmak istiyor. Gördüğünüz gibi bazı taraflar adeta yağla kilitlenmiş. İster istemez bazen onları ihmal ediyoruz. Şimdi ocağa öncelikle bir sıcak su koydum. Kaynamasını bekliyorum ve kaynadıktan sonra sizlerle görüşeceğim. Şöyle çok az bir su koydum içerisine. Lavabo açıcısını hazırladım ve şimdi sıcak suyumun kaynamasını bekliyorum. Evet değerli izleyicilerim, gördüğün gibi sıcak suyumu döktüm. Lavabo açıcımı da döktüm. İçinde biraz bekletiyorum. Buhar var. Yağlarını alsın diye görüyorsunuz. Su simsiyah oldu. Şimdi anladım ki yağı, pası, kiri çözüyor. Düz bir lehen olması lazım. Ama düz bir lehen değil.
Biraz bekleteceğim içinde. Sağını solunu giydireceğim. Değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi su simsiyah oldu. Şimdi nasıl yapmamız gerektiğini sizlere izah edeyim. Ovalama falan yok. Gördüğünüz gibi şöyle tutayım. Şuradan sudan alıyorsunuz. Üzerine şöyle döküyorsunuz. Alıyorsunuz. Döküyorsunuz. İşlem bu kadar. Görüyorsunuz, o kendisi yağlarını çözüyor. Üstündeki kirler gidiyor. Siz eldiven giyin. Ben takmadım. Çünkü ellerimi fazla değdirmiyorum. Şimdi videoyu kapatacağım ve o zaman dikkat edeceğim. Zaten sıçratmamaya dikkat ediyorum. Şu şekil. Şöyle üzerlerine sıcak su döktük. Şimdi öbürünü de aynı şekilde yapacağım. Tabii ki düzgün olsa da suyu her tarafı değse daha güzel olacak. Bunu fark ettim. Ama siz de şu şekil her taraflarını şöyle yapabilirsiniz. Bir yerinizi sıçratmamaya dikkat edin. Biliyorsunuz lavabo açıcı asitli bir şey. Ama yine de eldiveninizi giyin ve yağlarının çözülmesi için kolaylık göreceksiniz. Bakın hiçbir şey yapmadım. Bu su bu hale geldi. Biraz bekleteceksiniz tabii ki. Ve her tarafına değdirin ki yağları çözülsün. Değerli izleyicilerim, suyu çeşmeden sıcak aktığı zaman biraz çoğaltalım. Su çoğalsın ki ocak demirlerimiz biraz aşağıya yükselsin. Sıcak su kesildiği zaman geri çekelim. Ve şu dediğim gibi hiç yıkamaya gerek kalmayacak. Göreceksiniz suyun rengi nasıl oldu. Yağlar kendi kendine nasıl çözülecek. Arada bir demirler, leğenimiz dar çünkü. Demirleri ters yön çevirebiliriz. Bazen de öbür taraflar şey olsun. Değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi demirlerimizi çevirdik. Şu taraflar çok güzel olmuş. Bakın şimdi size şöyle göstereyim. Bakın demirlerin üstü gerçekten kendiliğinden artık temizlenmiş. Az sonra durulayacağım. Ovma yok. Ovma kalmadı. Ovma işimiz tamam. Sadece içine lavabo açıcıyı atarız. Attıktan sonra suyu şöyle Keşke leğenim geniş olsaydı da hepsini suyun içinde bekletebilseydik bir yarım saat. Eridiğini görecektiniz hepsinin zaten. Böyle de döküldü benim. Siz de deneyin. Bir tane yetersiz geliyorsa lavabo açısı iki tane atabilirsiniz. İnanır mısınız, hiçbir koku falan yok. Rahatsız etmedi beni sıcak suyla beraber. İlk çıkan bir duman vardı. O da uçtu. Penceremi açtım. Ve dediğim gibi arada bir demirleri şöyle çevirelim. İnanır mısınız, elimi sürdüğüm zaman oralardan hemen ellerim siyahlaşıyor. Zaten az kalmış. Bitmek üzere. Pırıl pırıl olmuş şuralar, görüyorsunuz. Durulamadan. Bakın hiç kendi demiri gayet yağlıydı. Şu an ilaçlı suyu elimi sürüyorum. Görüyorsunuz, bir zarar vermiyor. Sadece ellerimin şeyini görüyorsunuz. Bakın. Hemen kendiliğinden kabarmış. Şimdi bunları bir deterjanla suyla yıkadık mı? Ben istiyorum ki bu suyu ziyan etmiyoruz. Değerli izleyicilerim, suyumuzu lavaboya dökeceğim. Açsın, deliklerdeki yağ gitsin. Banyo deliklerini dökeceğim. Banyo deliğinde de gitsin. Bu ilaç oralarda da işimi görsün. Ben iki paket kullandım lavabo açısını. Siz de bir paketle de olur. Suyumu yükselttiğim için bir paket daha attım. Deneyin. Emin olun. Siz de göreceksiniz, tertemiz demirleriniz olacak. Pirinle, bulaşık pirinle bir de yıkadık mı çok güzel olacak.